Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir Darkness Rises videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere oynayacağım yer Darkness Rises For Honor Battle Royale. Battle Royale gelmiş bu oyuna. Bakalım nasıl bir şeymiş. Ben de ilk defa oynayacağım ve sizlere bunu paylaşmak istedim. Hiç vakit kaybetmeden videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün Darkness Rises For Honor oynuyoruz. Fark ettiyseniz normalde sol alt köşede kendimi gösterirdim. Bu sefer kendimi göstermemeye karar verdim. Belki dikkatinizi dağıtıyorumdur oyunda. Bir kere de böyle video çekmek istedim ve hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz. Yorumlarda belli edin. Hangisi daha güzel? Sol alt köşede gözükmem mi gözükmemem mi? Kararı size bırakıyorum. Evet, hiç vakit kaybetmeden başladık. For Honor savaşında müttefik olmaz. Düşmanları yok et ve hayatta kalan son kişi ol. He, Battle Royale man. Drop mrop'la düşecek mi? Ha, yanlış yanlış şeylerle başladık, iyi mi? Ben iki stun'la başlamayacaktım. Neyse. Şimdi bir izleyelim bakalım elemanlar ne yapıyor? Ne yapıyorsunuz gençler? İyi misiniz? Herkes temkinli oynuyor. Evet, orada hemen bir müdahale edeceğim. Ama adama hiç vuramadım. Demek ki bunun savdeli benden yüksek. Evet. Temkinli oynamaya devam. Ama bir tane vurayım. Vallahi skill mikil yediniz mi ortada kalıyorsunuz. Ortada darmadağın ediyorlar vallahi. Şöyle bir kaçalım. Evet, hiç vakit kaybetmeden izliyoruz. Nerede bu? Diğerleri nerede burada ya? Köşelerde mi kapışıyorlar? Bir de şey, hava saldırısı gibi bir efekt de gelmiş. Bir de stun atıyor. Gaz geliyor. Biri öldü. O stun'ı nasıl yemedin lan? Stun attım bıraktın beni. Çok güzel. Lan hem sen vurdun hem alan vurdu hem hava saldırısı. Ne oluyoruz? Bunu alacağım. Can önemli dememe kalmadı. Geldi hemen bana oradan. Bunlar daha geniş açıyla aslında bunun kamera oğlum dur lan. Stun atıyor. Kamera olayı daha geniş açılı olması gerekmiyor mu? Bak gene yemedi bak. Lan nasıl kaçıyorsunuz bundan ya? Evet, arkadaş ölmüş, izliyor. Al sana. Al. Ha? Hayır. Hayır. Ya şaka yaptım. Abi ne bu ya? Fırsatçı ya. Görüyor musun fırsatçıyı? Kurnaz. Bu da var ya, duvarların arkasına saklanıyor. Ben de saklanayım. Abi şu hava saldırısı olayı çok saçma ya. Hep bana geliyor ya. Saçma değil de bana niye geliyor? Skill'lerimi değiştirmiştim ben. Bu PvP takımla alakalı herhalde, bu skill'leri bir daha değiştireceğiz şimdi. Ben buraya farklı bir skill dizilimi yapmıştım ama okçu yalnız fena.
Ah be. Tüh. Nereden? Uzaydan, Afrika'dan mı? Nereden bağlanıyorsun oğlum? Kuzey Kutbu'ndan mı bağlanıyorsun? Evet, skillimi değiştirdim. Şu şarjlanmayı verdim. Adama şarj olma skillini. Bu burada iş yapar gibime geliyor. Hatta şöyle. Adama direkt şarjlanma, hani kaçırmama gibi düşündüm. Bakalım nasıl bir etki yaratacak. Onda bir lag var galiba. O laglı oynuyor şu an. Aynen, o laglı. Aha, laglı adam bize stun attı. Evet, skill'ler misledik mi kaç. Ya vurma, bir kere de vurma şunu bana ya. Hep beni takip ediyorsun her oyun ya. Acaba köşelerde gezenlere mi otomatik, hani bilerek mi atıyor acaba? Oo, bayağı bir kişi ayıklanmış. Ne ara ayıklandı? Aynen, gene benim peşimde değil. Bu sefer orada. Çok güzel. Şu kayayı kendime mesken tutayım. Kaya önemli. Bunlar birbirlerine girdiği zaman ben de onlara dalacağım. Oo, bu herif ne biçim vuruyor lan? Oo, bu adam aldı. Biri mi, ikisi de mi büyücü bunların? Biri cadı galiba bunların. Elbiseleri de değiştiriyorlar böyle. Ben anlamadım niye değiştiriyorlar ya. Hadi yiyin birbirinizi siz. Oğlum onunla sen kapışırken bana niye döndün lan? Bak bana combo yapıyor şimdi. Bak, aha arada kaldık. Kaç. Arada kalma. Yalnız yok. Battle Royale olmamış ya. Daha da güzel olabilirmiş. Adam hiçbir şey yemiyor ya. Beğenmedim Battle Royale'ı. Yani Battle Royale'la ne? Battle Royale'a benzeyen neyi var? Bir gaz var. O kadar yani. Başka bir şeye benzemiyor. Yok abi herif. <clears throat> Herif belli yani bizden üstün olduğu belli. Evet, hiç vakit kaybetmeden başladık. Alandayız şu an. Atma. Dur, sakin. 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 Bir durun ya. Ne kadar heyecanlı insanlarsınız ya. Evet, herkes şimdi köşelerde gezer burada. Biz de böyle. Bak nerede duruyor bak. First Blood. First Blood geldi. AFK'yı kesiyorlardı galiba orada. Tabi. Bulmuşlar AFK'yı, takılıyorlar. Skill'lerim de olmadı ama sen zaten vuramıyorsun.
Lan ne dövdüm lan seni. Öl lan artık. Öl lan artık. Cesaretin için seni tebrik ederim ama. Oo, hemen geldiler tabii. Mevzu var ya burada. Al bir kill daha. 3 kill strike geldi. İyi, gene mi bu adamla? Gene kaybettik. <laughs> Az önceki arkadaş. Tabii ikisi de aynı şu an. Deminki ikili geldi gene. Bak gene full hep o. Hep tırt tırt tırt. Bir de o çok hızlı hareket ediyor ya. Abi ne biçim vuruyor lan bu herif? Atak speed mi kastın? Kas speed mi kastın? Ne biçim vuruyorsun öyle tak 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 tak. Bunu alacağım, hemen kaçacağım. Vay anasını be. Vuramadık. Al. O da benim. 4 kill strike. <laughs> Acemi şansı. Ama bu zor. Bunu böyle yapınca kurtarabiliyormuşsun. Güzel. Ya niye basmadın ya? Evet, o da temkinli oynuyor. Bak kurnaz yani. Bak her yerden topluyor HP'leri abi. Abi bak hem alan hem o vuruyor. Bak şansa bak ya. Lan rahat bırak lan. Lan seni. Eh be kardeşim. Yeah. İşte 4 kill aldık, ikinciyiz. Herif takır tukur alıyor. Bir kill'den oyunu bitiriyor. Arkadaşlar kısa ve öz konuşmak gerekirse Battle Royale'e çok tek benzeyen yanı gazın olması. Bir de alan saldırısı, hava saldırısının olması. Başka hiçbir benzerliği yok. Tamamen gladyatör arenası gibi bir şey. Beğendim mi derseniz açıkça konuşmak gerekirse pek de beğenmedim yani. Hediyeler zaten öldürmeyle alakalı. Edo görevi bir tek şu güzel. Bundan bir kere almışız. Başka da bir olayı yok. Günlük iştirak etmişiz. Altını az. Daha fazla olabilirdi.
Evet, bu arada size elmas kasıyorum. Güzel bir kutu açılım videosu yapacağım. Bayağı bir elmas biriktireceğim ve ondan sonra güzel bir açılım videosu yapacağız. Bugünlük videomuz da böyle olsun. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı ve bize destek olmayı eksik etmeyin arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.